Herkese merhaba, ben Cüneyt Çalışkan. Bilim, eğlence ve tasarım konuştuğumuz Hevesli Bilim kanalına hoş geldiniz. Eğer sizler de bu konulara merak sarıyorsanız Hevesli Bilim kanalında kalınız. Haydi konumuza başlayalım. İnsanlığın cevabını merak ettiği sorulardan bir tanesi, evrende yalnız mıyız? Bir gün derin uzaydan bir mesaj gelecek mi? Ya da bu mesaj geldi de dalgaları anlayamadığımız kompleks bir yapıda olduğundan yakalayamadık mı? O zaman bir sonraki mesajın ne zaman geleceğini bilmeden beklemeye devam edeceğiz. Zira uzayı 1984'ten beri dinliyoruz ve bu teknolojimiz oldukça ilkel olabilir. Aslında bir filmde geçtiği gibi içinde yaşadığımız evren oldukça büyük bir yer. Eğer burada yaşayan sadece biz olsaydık bu çok büyük bir alan israfı olurdu diyor. Acaba doğru mu? Bu videoda da insanlığın en büyük sorusu adına cevap ararken spoiler vermeden güzel film önerilerinde de bulunacağım. Evrende yalnız mıyız sorusuna cevap aramak üzere 1971'de Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, daha çok SETI adıyla bilinen Dünya Dışı Akıllı Yaşam Formu Araştırma Merkezi projesini başlattı. Bu projenin başlatılmasıyla birlikte hakkında onlarca teorinin ortaya atıldığı sinyaller saptandı. Fakat bunlardan bir tanesi bugüne kadar kayıt edilen diğer tüm sinyallerden tarihe geçecek kadar çok farklıydı. Her şey 1977 yılının 15 Ağustos'unda gökbilimci Dr. Jery Ehman'ın uzaydan gelen benzersiz bir radyo sinyalini almasıyla başladı. Ohio Devlet Üniversitesi'nde yer alan Büyük Kulak Teleskobu ile kayıt edilen sinyal 72 saniye sürdü ve sinyal bir nesil için dünya dışı yaşamın en iyi kanıtının temsili olarak kabul edildi. Aynı şekilde Carl Sagan'ın Mesaj filmi oyuncularından Eleanor da bir gece evrenden mesaj beklerken yalnız olmadığımızın mesajını derin uzaydan aldı. Peki bu gerçekse şaşırmalı mı, korkmalı mı ya da üzülmeli miyiz bilmiyorum. Aslında gürültü içinde boğulan sinyal birçok harfin karmaşıklığı içinden türemiştir. Onu kod kağıt çıktısı üzerinde özel kılan tek şey Ehman'ın el yazısı ile kırmızı renkte daire içine alarak ona wow yani Türkçe tabiriyle vay be şaşırma ifadesini not düşmesidir. Bugün bu yazı Ohio History Collection tarafından korunmaktadır. Peki siz olsaydınız ne yazardınız? Aslında vay be yerine Interstellar filminden Murphy karakterinin kara delikle ilgili formülü çözdükten sonra bir ritüeli gerçekleştirmek üzere elinde tuttuğu kağıtları Arşimet'in meşhur Eureka yani buldum sözünü kullanarak fırlattığı sahnedeki gibi bu kelimeyi kağıda yazmasını beklerdim.
Hadi. Evreka!
Bu geleneksel.
Evreka popüler bilimde daha güncel bir kelime gibi görünse de Isaac Asimov 1987 yılında bu konuya şöyle değinmiştir. Bilimde duyduğumuz en heyecan verici olan ve bir keşfi en çok kapı aralayan laf Evreka değil. Bu çok tuhaf lafıdır. Ehman dostumuz da Vay be'yi tercih etmiş. Yorumlarınızı videonun altına not düşebilirsiniz. Neyse, konumuza geri dönelim. Daire içine alınmış olan dizide 6EQUJ5 yazıyor ve temsil ettiği şey algılanan radyo sinyalinin gücüdür. Ehman, Büyük Kulak Teleskobu tarafından kayıt edilen radyo sinyallerinde rakamların yerini harflerin aldığını gördü. Çünkü sinyaller 1'den 9'a kadar ve 9 sonrası harfler ile kodlanıyordu. Yani 10 A harfini, 11 B harfini ve sırayla diğer rakamlar da aynı şekilde alfabeyi takip ediyordu. Ehman gökyüzünü izlerken ilginç olmayan kodlamalara alışıktı. Kodlamalar genellikle birlerden oluşurken çok nadir 6 ve 7'lere kadar çıkmaktaydı. Birden kod çıktısının 6EQUJ5 olduğunu gördü ve şaşırdı. Çünkü bu 6 14 26 30 19 5 anlamına geliyordu. Sinyalin kendisi grafiksel dökümde galaktikon gürültüsünden 30 kat daha güçlüydü. Ehman'ın özel bir sinyal ile karşılaştığını ve şimdi onun neden kod çıktısına Vay be notunu düştüğünü daha iyi anlayabiliyoruz. O, sıradan sessiz bir gecede uzaylı bir yaşamın formunun ürettiği bir sinyale tanıklık etmiş olabilirdi. Vay be hem SETI hem de Ehman için şimdiye kadar uzayda tespit edilen yaşamın en iyi tek kanıtını temsil ediyordu. Bu keşif o zamanlardan bu yana yeterince açıklanamamıştır. Bir sonraki ay Büyük Kulak Teleskobu sinyalin geldiği Yay burcu takım yıldızının bulunduğu noktaya çevrilse de yeni bir kayıt elde edilemedi. O zamandan bu yana Vay be birçok bilim insanı ve komplo teorisyeni için yabancı yaşamın bir kanıtı olmuştur. 2012 yılında tespitinden 35 yıl sonra Vay be sinyali hala bilim insanlarını ve toplumu meşgul eden bir konuydu. Bu merak uyandıran mirastan dolayı National Geographic Channel tarafından yürütülen bir proje ile çeşitli ünlülerden gelen mesajlar Yay burcu takım yıldızına gönderildi. Bildiğiniz gibi hala cevap bekliyoruz. Ama durun, 2017 yılında tespitinden tam 40 yıl sonra Vay be sinyali bir kez daha manşetlere girdi. Ama bu sefer yıl dönümü yüzünden değildi. Bu kez bir bilim grubu tarafından sinyalin gizeminin çözüldüğü iddia edilmişti. Gezegensel Bilim Merkezi'nin baş bilimcisi Profesör Antonio Paris, Vay be sinyalinin tespit edildiği bölgeden geçen bir çift kuyruklu yıldız tarafından benzer bir sinyalin kayıt edildiğini yazan bir çalışma yayınlandı. 266p Christensen ve 335p Gibbs olarak etiketlenen kuyruklu yıldızın Vay be ile aynı frekansta bir radyo sinyali yayan bir hidrojen bulutu ile kaplı olduğunu söyledi. Zira aynı göktaşların bu yıl yeniden gezegenimize yakın bir noktadan geçtiklerinde Vay be ile aynı sinyalin ekip tarafından kaydedildiği belirtildi. Yanılmış olmayı çok isterim diyen Paris, içinde hala bu sinyalin dünya dışı bir medeniyete ait olabileceğine dair bir umudu barındırdığını da sözlerine eklemeyi unutmadı. Bu haber birçok kişiyi üzerken Ehman, Paris'in bu yorumuna katılmadığını söyledi. Çünkü bir kuyruklu yıldızın sinyalinin daha uzun süreceğine ve iki kuyruklu yıldızın sinyalinin grafiğe dökümünde çift tepeli bir dalga şeklinin olması gerektiğine işaret etti. Bu cevap uzaylı yaşama inanmak isteyenleri umutlandırmıştı. Aynı şekilde 2015 yılında da Rus gökbilimciler tarafından farklı bir alan bölgesinden benzer bir sinyalin daha keşfedildiği bildirilmiştir. Ayrıca gezegenimizden 32 ışık yılı uzaklıktaki dalgalar Henüz bize ulaşmış değildir. Evrenin büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda bize doğru ilerleyen ilk merhaba mesajı hala yolda olabilir. Umarım bu tarz videolar sizin de ilginizi çekiyordur. Bu videoyu hazırlarken birçok kaynaktan yararlandım. Benim için bilgileri harmanlama, görselliği ve seslendirmeyi hazırlama uzun ama çok keyifli bir deneyimdi. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Eğer uzay videolarına devam etmemi isterseniz bu videoyu beğenerek bana belli edebilirsiniz. Son olarak bu videonun içeriği hakkında aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorum kısmında sormayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız. Benimle merakta kalın ve uzayı keşfedin. Sevgiler.